Herkes evine gitti. Bir doğum günü hikayesi zamanı çocuklar. Caillou doğum gününde ne yaptı acaba? Bugünkü hikayemiz Caillou'nun doğum günü hediyesi. Bugün Caillou'nun doğum günüydü ve annesi ona doğum günü pastası hazırlıyordu.
Pasta kalıbını temizlememe yardım edeceğine eminim.
Evet, lütfen anne.
<laughs> Bunu biliyordum Caillou.
Doğum günü pastası. Ben de isterim, ben de isterim, ben de isterim. <laughs>
Hadi Caillou, önündekini Rosie ile paylaşmalısın.
Baba.
Sanırım Caillou'ya Rosie ile paylaşması gerektiğini söylemiştin, değil mi?
<laughs> Baba.
Baba.
Caillou herkese doğum günü hediyesi olarak özel bir dinozor istediğini söylemişti. Ama büyükannenin hediyesi bir kazaktı, dinozor değil.
Beğendin mi Caillou?
Tabii ki beğendi. Aa, olamaz, geldiler bile.
Yaşasın! Leo, Clementine.
Hadi bakalım ikiniz de içeri gelin.
Hadi birazcık daha dur Caillou. Bitirmeme çok az kaldı.
<laughs> Çok komik baba. Miau.
Mutlu yıllar Caillou.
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 Mutlu yıllar.
Evet. Çok güzel.
Mutlu yıllar canım.
Mumlarını üflemeyecek misin Caillou?
Bir dilek tut Caillou. Bir dilek tutman gerekiyor.
Caillou ne isteyeceğini biliyordu. Çok özel bir dinozor. Caillou'nun midesi o kadar doluydu ki pastasından daha fazla yiyemedi.
Doğum günün kutlu olsun Caillou.
Yaşasın. Bu benim özel dinozorum olamaz. Çok teşekkür ederim.
Vay canına!
Vay canına.
Bir süre sonra herkes dondurma yemeye koyulmuştu.
Rosie, yaptığını beğendin mi?
İşte sana temiz bir kazak tatlım.
Yaşasın. Bir başka özel dinozor.
Caillou işte şimdi özel dinozorunu almıştı. Aslında iki tane özel dinozoru olmuştu.
Vay canına.
Yaşasın. Bu benim en güzel doğum günümdü.